Herkese merhabalar. Benim için oldukça yoğun geçen bir haftadan sonra sizlerin karşısına yeni bir video ile çıkmanın heyecanını yaşıyorum. Kartopu misali her geçen gün daha da kocaman bir aile oluyoruz. bin aboneyi aştığımız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bugün sizlere yakın tarihin en büyük felaketlerinden biri olan Çernobil faciasından bahsedeceğim. Çernobil, Ukrayna'nın başkenti Kiev'e bağlı, yaklaşık sekiz yüz yıllık bir geçmişi olan ve patlamadan önce Pripyat şehriyle birlikte yüz yirmi bin kişiye ev sahipliği yapan bir şehir. Bölge Ukrayna'nın kuzeyinde, Beyaz Rusya'nın sınırında bulunuyor. Asıl konumuz olan Çernobil nükleer enerji santrali ise bin dokuz yüz yetmiş iki yılında inşaatına başlanmış ve bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında faaliyete girmiştir. Patlamaya değinmeden önce ilk olarak nükleer enerji santrallerinden bahsetmek istiyorum. Birçoğumuz Manhattan Projesi'ni duymuşuzdur. Fizikçi Robert Oppenheimer başkanlığında başlayan proje ilk nükleer silahı üretmeyi başarmıştır. İlk denemeyi de Amerikan çöllerinde tamamlayan proje maalesef Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan atom bombalarının üretilmesine sebep olmuştur. Bu proje aynı zamanda nükleer enerjinin de sınırlarının keşfedilmesini sağladı. Bu bağlamda dünyada nükleer enerjiden elektrik enerjisi ilk kez Amerika Birleşik Devletleri'nin Tennessee eyaletinde üç Eylül bin dokuz yüz kırk sekiz tarihinde elde edildi. O kadar hızlı gelişmeler oldu ki tam altı yıl sonra bin dokuz yüz elli dört yılında Sovyetler Birliği ilk nükleer enerji santralini hizmete soktu. Bu yarışa diğer devletler de karşılık verince bugün dört yüz kırk dokuz işler haldeki santral karşımıza çıkıyor. Bunun yanında yapımı süren reaktörler de var, kapatılması planlananlar da. Yarım kiloluk uranyum ile elde edilebilen enerjinin milyonlarca litre petrole eşdeğer olması ülkelerin iştahlarını kabartan bir durum olmalı. Ama nükleer enerjinin bir başka yüzü de vardı. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılına kadar riskleri pek anlaşılmasa da Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunan bir reaktördeki ufak bir vana arızası ve sonrasında yaşanılan güvenlik zafiyeti ölümle sonuçlanmasa da tehlikenin boyutlarını gözler önüne serdi. Bu olayın adı da Three Mile Adası kazası olarak tarihte yerini aldı. Bu olaydan yedi yıl sonra bir bahar akşamı Çernobil'de nükleer istasyon teknisyenleri bakıma giren reaktörde bir deney yapmak istediler. Deneyin amacı olası güç kesintisine karşı nükleer reaksiyonu ölçmekti. iki saatlik bir hazırlık aşamasının ardından gece sıfır bir yirmi üçte düğmeye basıldı. Bir dakika sonra bir şeylerin ters gittiği anlaşılsa da reaktör bakımda olduğu için güvenlik sistemleri devreye giremedi. Önlenemeyen tepkimeler ile birlikte ısı ve enerji had safhaya ulaşmıştı.
Artan basınç tonlarca ağırlıktaki reaktör çatısını kağıt parçası gibi uçurmuştu. Dördüncü reaktörün patlamasıyla ortaya çıkan radyasyon Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan atom bombalarından tam iki yüz kat daha etkiliydi. Patlama ilk anda bir kilometre yüksekliğe ulaştığı ve ortaya çıkan etkinin iki metre kalınlığındaki betonu eritecek güçte olduğu ifade edilmişti. Nükleer felaket ilk anda santral çevresinde görevli otuz bir kişinin hayatını kaybetmesine sebep olmuştu. Çevresindeki tüm topraklara da zehir kusmuştu. Soğuk savaş psikolojisinin de etkisiyle nükleer teknoloji alanında geride görünmeme refleksinden ötürü Sovyetler ilk günlerde kazayla ilgili hiçbir açıklama yapmadı. Ta ki bir iki gün içinde Avrupa'daki radyasyon düzeyindeki çok ciddi artış tespit edilene dek. yirmi sekiz Nisan bin dokuz yüz seksen altıda radyoaktif bulutlar İskandinavya'ya ulaştı. Yetkililer ölçülen değerlerin anormalliğinden ötürü büyük bir kaza meydana geldiğini tahmin etti. Sovyetler Birliği meydana gelen felaketi tüm dünyaya açıkladı. Diğer ülkelerden de yardım istedi. Olayın açıklanması ve yardım talebinden ötürü Mihail Gorbaçov ülkesinde ciddi eleştirilere maruz kaldı. Ülkemizde de o dönemde çeşitli bulgular olsa da üzeri maalesef kapatılmaya çalışılmıştır. Felaketin en yoğun olarak görüldüğü ülkeler Ukrayna, Rusya ve Belarus'ta iki bin dört yılına kadar on sekiz yaş altı dört bin çocukta tiroid kanseri vakası görülmüştür. Resmi raporlar ölümcül kanser vakalarının sayısını dokuz bin olarak hesaplıyor. Bağımsız bilim adamları ise otuz bin ile altmış bin arasında insanın Çernobil'in sebep olduğu kanser türlerinden dolayı öleceğini tahmin ediyor. Gelelim kazanın ardından reaktörde neler olduğuna. En yüksek riskin olduğu çatı bölgesinde enkaz için Sovyetler ilk olarak robot kullanmayı düşünse de robotların yüksek radyoaktif etki barındıran ortamda çalışamadığı, bozulduğu görüldü. Bu iş için günde bir kişinin üç dakika çalışmasına müsaade edildi. üç dakika hayatları boyunca alacakları radyasyondan bile fazlaydı. Ve planlandığı gibi on beş gün içinde enkaz toplandı, çekirdeğin altına beton döküldü ve üzeri de yine güçlü bir betonla kaplandı. Enkazda çalışanların birçoğu da kısa süre içerisinde öldü ve kazada kullanılan tüm araç ve malzemeler bir daha kullanılmamak üzere terk edildi. Şimdi göreceğiniz Çernobil'in içinden gelen bu görsel sizi şaşırtabilir. Fil ayağı olarak adlandırılan bu madde erimiş koryumdan ve çevredeki diğer maddelerden oluşuyor. Dünyada gözle görülebilecek en radyoaktif madde olan bu fil ayağı o kadar fazla radyasyon yayıyor ki fotoğraftaki bozulmalar hemen anlaşılıyor. Yanında üç yüz saniye duranın öldüğü rivayet edilen fil ayağı Çernobil'in altında bugün hala çok sıcak ve erimeye devam ediyor. Bu konuyla ilgili sizlere küçük bir hikayeyi de anlatmak isterim.
Videonun başında bahsettiğim Manhattan Projesi ve çeşitli işler için radyum çıkarılan Kanada'nın kuzeydoğusunda bulunan Delin isimli köydeki Kızılderili tüm erkekler bin dokuz yüz otuz ve bin dokuz yüz altmış yılları arasında hiçbir uyarı ve önlem olmaksızın madenlerden bez çuvallarda radyumu sırtlarında taşımışlar. Zamanla bir neslin kaybolmasına sebep olan bu radyoaktif temas köyün isminin Dullar Köyü olmasına sebep olmuş. Çünkü bu madenlerde çalışılan Kızılderili erkeklerin hepsi bir süre sonra ölmüş. Sizler de bu konuyla ilgili düşüncelerinizi ve gelecek videolar için konu önerilerinizi yorum olarak belirtebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın.